Fener Reisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bugün Brawl Stars oynayacağız. Bana CR'de Fener de diyebilirsiniz. Fener Reisi de diyebilirsiniz. Fark etmez. 80 karakterim var. Sizin yorumlarınıza göre video çekeceğim. Yani sizin yorumlarınıza göre böyle şey yapacağım. Yani siz neyle ne yapmamı istiyorsanız onu yapacağım. Görev verin siz yorumlarda bana. Ben de yapayım. Bakalım 5 vs 5 temizlik diyor. Temizlikte bakalım. Bence bir Mike gider burada. Evet arkadaşlar. Mike'la oynuyoruz. Takım o kadar iyi, fazla iyi gözükmüyor.
First takedown.
Şuradan şöyle ateş edelim. Arkadaşlar, Among Us videosu da gelecek. Yani Among Us videosu bayağıdır atmıyorum. Ve hesap değiştiriyorum hep. Hesap değiştirmesem ve hesap değiştirmeseydim diğer videolarımı da izlerdiniz daha kolay. Arkadaşlar, bazen sustuğumda bana kızmayın. Maça konsantre olmaya çalışıyorum.
Double takedown.
Hayır ya. İyi oynuyorlar. Ya.
Four takedowns left.
Ya 3 kişi. Biz nasıl noob oynadık?
Double takedown.
Yenildi, bir puan kaldı. Şimdi şu Mortis'i
Defeat.
kim öldü? Natox diye biri. İğrenç oynadılar. Ben yapacağımı yaptım. Şimdi arkadaşlar, şurayı merak ettim. Hemen Edgar'ımızı alalım. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Yani siz abone olup like atın. Ben de daha çok video çekeyim.
I'll wing it. Literally.
Bu nasıl şey? Harita. Allah yandık. Şu Frank bir vursa bir kere. Hop, tamam. İşimiz kolay. Şimdi Frank aksesuarının basmadığı sürece işimiz kolay. Ya. Bastı mı? Görmedim. Oraya zıpladılar, gördüm. Bu nasıl şey? Sorması ayıp. Nasıl bir harita bura? İkisini de öldürdüm.
There's a miracle here.
Tamam. Gel kardeş gel. Hiperle öldüreyim. Hayır ya, kaçma. Gel buraya gel.
Giving angelic thanks.
Ben mi öldürecektim seni? <laughs> Dynamike halletti. Şimdi yani harita çok kötüydü. Harita gerçekten çok kötüydü. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar bu aralar ben video çekmiyorum ama bayağı bir efsanevi star hediyesi falan geldi bana. Karakter artışı da yaşadım. Çok yanlış aksesuar oldu burada.
I'll wing it. Literally. So angelic.
Thanos gibiyim.
One guess I'm grounded now.
Thanos gibi uyuşturucu iş. Allah Piper. Ne yapıyor bu Piper? Işınlansın ya. Bot. Tamam o doğdum.
Smite first, complain later. I guess. Life work.
Kardeş üzgünüm seni yendiğim için. Aa gel sen benim Piper'a mı vuruyordun ha? Allah.
So out of this world.
Ya. Olsun yine harita güzel gibiydi. Gibi. Gibi gibi. Ben buna like'ımı atarım. Güzel haritaydı bence.
All right, who needs divine intervention?
Haritayı görebilsek sonradan çok iyi olurdu da yani zoomlayıp görebilseydik iyi olurdu. Ay zoomlayıp diyorum. Küçük görseydik iyi olurdu. Bu ne?
Smite first, complain later, I guess.
Arkadaşlar Fang görmüşken
Giving
ben Fang'e yeni bir kostüm aldım. 5000 mücevhere Allah. 5000 mücevhere Fang'e bir kostüm aldım. Çok iyi.
Guess I'm grounded now.
Ya. Şey arkadaşlar şimdi tarif edeyim. Hani balkabağı yüzü var ya Fang'in. O kostümü aldım. 5000 mücevher biriktirmek çok zor. Hadi ışınlansana.
All right, who needs divine intervention?
Sen neyin kafasını yaşıyor?
Giving angelic angst. I hear angels sing.
Ha neyin kafasını yaşıyorsun? Allah'ım ya. Savaşmayı unutmuş. İğrenç. Ha nereye basıyorsun şimdi? Kaçması gerektiği yerde de ölüyor. Çok sinir oldum. Harita da zaten iyi değildi. Gerçekten İğrenç harita.
All right, who needs divine intervention?
Bakalım buradan 100 kredimizi alalım. Şimdi gelelim savaşçılara. Fang'i alalım. Bu kostümü aldım arkadaşlar. Şöyle Fang'in zaten bayağı bir kostümü var. Ben bunu almayı düşünüyordum. Benim zaten bir sürü şeyim var dedim. Mücevherim var dedim. Bunu aldım. Ben hayatımda bunu alamam. Mücevher olsaydı belki alırdım ama böyle. Bayağıdır Chuck oynamıyorum ama şu an Chuck oynamayacağım. Draco yok. Cordelius oynayalım. Cordelius'un hiper şarjı da var. Oh my god. Edgar'ın alınması gerektiği yerde de ben neyi almışım?
Çok iyi alıyorum bunları. Çok iyi. Arkadaşlar açık ara biz bu maçı birinci olarak bitirdik. Biraz canım dolsun. Şimdi gidelim bakalım. Öldü geberdi eşeğin mayonez patates yaptık. Hayır. Yanlış yer, yanlış. Sakın. Bakalım buralar nerelermiş. Burada mı? 16 yükümüz var. Şuradakini alsam hızlıca. Hoppa, alamazmış. Aldık. Aldık. Başka kim var ha? Niye buraya gittim ya? Hı, aldım. Şimdi oraya gitmem lazım. 19 yükte kalıyoruz. Adam biraz bekleseydin. Güzel de harita. Bakalım. Buz okey oynayalım. Ama burada ben Mortis'te alamıyorum. Hep geberiyorum. Barley alacağım.
This one's on the house.
Ha. Ne? Şaka şaka, Barley almayacağım. Derim. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi maçı yeneceğiz ama bunun ya yumurtayı aldı beni. Ya canım bir yudumluk kalmış. Direkt süper mi? Yok muydu?
Allah kahretsin ya. Aslan zor mu? Ne yapıyor bizimkiler? Bizimkilerin uykusu gelmiş. Tut. Hayır ya. Hadi git git git. Öf ya. Sakın. Haydi ya, bir işe yara. Hayır. Öf ya, hiç çeviremeyiz. Ver ya, süper özelliğim var. Süperim var. Daha ne istiyorsunuz ya? Ya bunlar mal mı? Ya mal bunlar ya. Ama oynuyorlar oyunu, sonra niye kaybettik? Niye kaybettik? Ha bok gibi oynuyorlar. Bok gibi oynuyorlar. Sonra niye kaybettik? Niye kaybettik? Ne? Başlıyorlar ya. Oh. Videoya başladığımdan beri yeniliyorum. Daha bir maç yenemedim neredeyse. Haydi. Doğru düzgün bir şey ver. Hele şükür. Nita bizim ağzımıza etmez seviyor. Frank al at şunu süper özel. Salaklık yapıyor ya. Heh. Hele şükür. Canım bir gıdımlık kaldı. Adam atamayacak sandım. Ya Andülüka ya bana sağ.
Bir gol atmak istedim. Onu da attırtmadı ya bu salak. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra Among Us videosu gelecek. Nita'yı oynayacağım bu sefer. Nita'yı özledim ben. Nita'yı oynamayalı bayağı oldu. Bilmiyorum. Belki. Bu da bizimkilerin iyi oynamasına bağlı. At süperle. Gol. Ya. Haydi haydi yenebiliriz. Haydi yenebiliriz. Tut. Ya ne yapıyor? Öldüm ya. 200 can ne? Tamam. Aldım onu. Gidiyorum. Ya ne yapıyorsun? Salak mısın? Ya bir halt yapamıyor. Sonra da geliyor niye atamadın diyor ya. Of. Allah kahretsin. Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyor bu şey Parit? Abi Nita almaz olaydım.
Kahretsin ya. Maç bitmiş. Ya bu mal niye orada duruyor? Rico malı niye orada duruyor? Şimdi ben bunu arkadaşlık isteğini çağırıp bir güzel sövebilirim ama yani mal mal duruyor. Gol atıyorlar. Bakıyor. Sadece. Salak ya. Salak salak hareketler. Bak sal bana çocuk. Sal çocuğu. Ne? Ne? Al at bir yere, kafadan at, gol olsun. Niye ilerliyor mu? Bu ne? Buydu. <laughs> Oha. Adam ne yaptı? Ya. Bakalım. Evet. Arkadaşlar, Star hediyesi almış mıydım? Bu videodan da bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.